Geçtiğimiz birkaç günde basın emekçilerine, hukukçulara ve insan hakları aktivistlerine karşı sayısız hak ihlali yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. on dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte saat on beş sıralarında Suriye'de Tişrin Barajı yakınlarında silahlı insansız hava aracının saldırısı sonucunda gazeteci Nazım Daştan ve Cihan Bilgin yaşamını yitirirken araç şoförü Aziz Hac Bozan yaralandı. Olaydan sonra meslektaşlarının öldürülmesini protesto etmek isteyen gazeteciler Van'da ve İstanbul'da bir araya geldi. Önce Van kentinde katledilen gazetecileri anmak ve yaşananları protesto etmek isteyen onlarca gazeteci eyleme yapılan saldırılar sonrası gözaltına alındı. Basın açıklamaları Türkiye'nin gerek iç hukuk gerekse altına imza atmış olduğu uluslararası sözleşmelerdeki ifade özgürlüğü uyarınca garanti altına alınmış haklardır. Ancak maalesef ki gazetecilerin yapmak istedikleri bu açıklamaya polis çok yoğun bir şiddet kullanarak engel oldu ve elli dokuz kişi işkenceyle gözaltına alındı. Gözaltına alınanların yanında ablukaya alınan bir grup gazeteci de yoğun yağmur altında bir saat bekletildi. Gözaltına alınan altmış beş kişiden kırk beş kişi dün akşam saatlerinde serbest bırakıldı ancak on dört gazeteciden altısı tutuklandı. Gözaltına alınan gazetecilerin uluslararası hukuk ve iç hukuk tarafından korunaklı olan ifade özgürlüğü hakları savcılık ve mahkemeler tarafından dikkate alınmadı. Gazeteci Özlem Gürses YouTube yayınında T S K ile hareket eden Suriye Milli Ordusu'na IŞİD yapısı dediği iddiası ile önce apar topar gözaltına alındı, sonrasında ise ev hapsi ile cezalandırıldı. Gerçek Gündem Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Seyhan Avşar, sadece gazeteciler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin Suriye'de öldürüldü başlıklı haberi gerekçe gösterilerek haberde somut bir bilgi dışında bir önerme olmamasına rağmen terör örgütü propagandası yapmak ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçlarından hakkında soruşturma başlatıldı. Öldürülen gazetecilerle ilgili doğrudan Türkiye aleyhine bir açıklama olmasa da Türkiye hükümetinin tüm iddiaları üzerine alınarak konuya değinen herkese peş peşe soruşturma başlatması ise vahimdir. Gazeteciler Türkiye vatandaşıydı ve yabancı bir ülkede öldürüldü. Konuyla ilgili en ayrıntılı araştırmayı Türkiye'nin yapması gerekirken en ufak bilgi ve habere dahi tahammül edememesi büyük bir tutarsızlıktır. iki bin on bir yılından beri Suriye'de devam eden iç savaşta onlarca basın mensubu yaşamını yitirdi. Savaş ve çatışma bölgelerinde hakikatin bilinmesine önemli katkılar sağlayan gazetecilere yönelik bu saldırılar yalnızca bireyleri hedef almakla kalmayıp hakikatin ka- karartılmasına yönelik ciddi eylemler olarak değerlendirilmelidir. Katledilen gazeteciler ve nice basın mensubu gerçekleri yazmaya ve belgelemeye çalışan emekçiler olarak ölümle burun buruna mesleklerini sürdürmeye çalışıyor.
Açıklamayı yapan kurumlar olarak öncelikle gazeteci yurttaşların Suriye'de öldürülmesi olayıyla ilgili ivedilikle ve etkin bir soruşturma yürütülmesini, ifade özgürlüğü kapsamında kalan basın açıklaması ve haberler ile ilgili haksız soruşturma, gözaltı ve tutuklamaların sonlandırılmasını talep ediyor, sürecin takipçisi olacağımızı bildiriyoruz. DİSK Basın İş, Kadın Gazeteciler Derneği, İnsan Hakları Derneği Mersin Şubesi.